Merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yanları dikişsiz pijama keseceğiz bugün. Kesip dikeceğiz. Hemen kumaşımın üzerinden düzeltme çizgimi çektim ve oradan düzeltme çizgisinden şöyle hemen kumaşımı kesiyorum. Evet. Buradan 5 santim lastik için kıvırma payı veriyorum. Kendinden lastikli olacak. Buradan aşağıya şöyle ölçüyorum. Ve 100 santim pijamamın boyunu yapıyorum. 2 santim de dikiş payı veriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen lastik çizgisinin altından oturuş yüksekliğimizin yani olan 30 santimi işaretliyoruz. Yani bir karış 4 parmak bu şekilde. Hemen buradan çiziyorum oturuş yüksekliğimizi. Kalça 1/4 artı 1 yapıyorum ve bu da 30 santim yapıyor arkadaşlar. 30 santimi de şuradan çiziyorum. Buradan da hemen 30 santimimizi kapatıyoruz ve çiziyoruz. Şu şekilde çiziyoruz. 4 kat çalışıyoruz. Ön ve arkaya aynı anda çalışıyoruz. Hemen şuradan 11 santim, şuradan 11 santim işaretliyorum. Buradan da işaretliyorum ve ağımızı pratik bir şekilde çiziyoruz. Şimdi belden içeriye 1 santim giriyoruz. Lastik çok büzme yapmasın diye. Şu şekilde burayı çiziyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burayı katlıyoruz. Aşağısı gözüksün diye. Şimdi şuradan paça boyumuzu çiziyoruz. Dikiş payımızı çiziyoruz ve bakıyoruz gözüküp gözükmediğine hemen. Evet arkadaşlar, gözüküyor. Şimdi ben burada paça ölçümü 25 santim istiyorum. Ya da şöyle yapalım, biraz dar olsun. 23 yapalım. Şu şekilde. Uzun cetvelimi alıyorum ve ağıma yerleştiriyorum. Şurayı şöyle çiziyorum. Düz bir şekilde çizdim. Şimdi şuradan şöyle 25 santimi işaretliyorum. Ya da şöyle yapalım. 20 santimi işaretleyelim. Buradan 1,5 santim içeri girelim. Şuradan Şöyle yuvarlayalım ve çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi 4 katı birden kesiyorum. Şimdi pijamamızı çekiyoruz ve buradan 4 katı birden kesiyoruz. Gördüğünüz gibi pijamamız çıktı arkadaşlar. Şimdi burayı açıyorum. Bu taraf arka, bu taraf ön ağ olacak. Ön ağdan hemen şöyle iki parmak, yani 2,5-3 santim düşüyorum. Ve bunu pijamamızın yanına doğru ön düşüklüğümüzü yapıyoruz. Evet. Ön düşüklüğümüzü yaptık ve şimdi ön taraftan şuradan 2,5 santim çiziyoruz ve bunu aşağıya doğru keseceğim. 1 santime doğru indireceğiz arkadaşlar. Evet, çok pratik bir şekilde pijamamın kesimi bitti. Şimdi hemen düz çeviriyorum. Yani düz yüzlerini içeri alıyorum. Şu şekilde. Pijamamı dikiyorum arkadaşlar. Evet, bakın. Ön ağımı ve arka ağımı dikiyorum. Şu şekilde dikip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pijamamızın ağlarını diktik. Arka, ön ve arka ağımız. Şimdi bunu hemen çeviriyoruz şu şekilde. Şöyle. Bacak arasını buradan başlıyorum. Bu şekilde dikiyorum bacak arasını. Sonra belimizin lastiğini takacağız. Paçaların altını kıvıracağız ve pijamamız bitecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bacak aralarımızı diktik. Paçamızı katladık. Belimize göre istediğimiz ölçüde lastiği ayarladık. 4'e böldük. Bakın işaretlerini aldık buralara. Ve yanlardan da aldığımız işaretlere göre bunu 4'e böldük. Bu şekilde buraya takacağız. Ve pijamamız bitmiş olacak arkadaşlar. Bitmiş haliyle sizlere paylaşacağım. Evet arkadaşlar, pijamamızın bitmiş hali gördüğünüz gibi çok pratik, 5 dakikada kestik ve giy giydir arkadaşlar. Bakın bu şekilde pijamamız hazır. Bakın. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde 5 dakikada pratik kesip dikip giyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abonelikler ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.